Amina, kandaysın? Bir kilo mu bu? Вкусно da жакшы. Senin adın kim ey?
Нурислам.
Nur İslam.
Келесиң.
Nur İslam, kandaysın? Siz bir tuğan mısınız?
А?
Niye ayrı bölük bölük durdunuz? He?
А?
Nege bölük bölük duruyorsunuz? Bir yerde dur, çoğul durmaysınız.
Өтпөй калды.
He?
Эш. Так, ошондо.
Amina'dan клубника aldık. Amina, bu yeşil duruyor. Gök duruyor bu. Pişmeye mi kalmıştır bu? Ama bu güzelmiş de. Üşüyorsun mu? Hava soğuk da.
Hı hı.
Atenen nerede?
Değil mi?
O da Atenen mi?
Hmm.
Maşallah.
Так, ошондо.
Общий канча сом? yedi yüz som vereceksin. Канча сом vereceğim bana? Burada bir kilo mu iki kilo mu?
Эки кило.
iki kilo. Kilosu kançadan?
Жүз.
yüz somdan. Kançalarda gidersiniz үйгө?
А?
Үйгө канчаларда gidersin?
Жамгыр жааганда кетет.
Жамгыр жааганда gidersin. Молодец, азаматсың.
Азыр канчасыз? Так, Жети жүз.
Kaç oldu? yedi yüz. Tamam, жетет, жетет. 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 Amina, чоң рахмат.
Ашкы.
Bunu bu клубникayı ben подарок aldım.